Sevgili arkadaşlar merhaba. Mikro paket programı Çek Senet modülü konu anlatımına hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde müşteriden çek senet nasıl alınır, nasıl kayıt edilir, satıcıya çek senet nasıl verilir, çek senetler hem tahsil ve tediye fişleriyle hem de çek senet sekmelerinden işlenebilir. Bunların nasıl olduğunu öğreneceğiz.
Çek senet modülünde neler yapılabilir?
Müşteri çekleri ve senetleri alınabilir. Alınan çeklerin ve senetlerin tahsilatları yapılabilir. Firma çekleri ve senetleri verilebilir. Verilen çekler ve senetler ödenebilir. Müşteri çekleri ve senetleri satıcılara ciro edilebilir. Çek ve senet iadeleri yapılabilir. Ve takasa teminata çekler verilebilir. Bu işlemleri çek ve senet modülünden yapabiliriz. Şimdi öncelikli olarak ödeme emirleri tanıtım kartı nasıl işlenir, nasıl yapılır onu öğrenelim. Şimdi finans yönetiminden kartlar açıyoruz. Burada ödeme emirleri tanıtım kartı sekmemiz var. Buradan tipini müşteri çeki, müşteri senedi, firma çeki, firma senedi ve diğerlerini arkadaşlar buradan tanımlayabiliriz. Referans numaralarını verebiliriz. Ya da işte detaylarda banka ile ilgili bilgilerini buraya girebiliriz. Eğer herhangi bir müşteri çeki ile ilgili de işlem yapıyorsak hareketleri gör dediğimizde arkadaşlar bununla ilgili daha önceden var olan hareketleri buradan kod sekmesinde seçtiğimizde bize gösterebiliyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ilk olarak bu arada şunu anlatalım. Ödeme emirleri tanıtım kartını istersek buradan oluşturabiliriz. İstersek direkt tahsilat makbuzu veya tediye makbuzunda çek veya senedi işlerken oradan da referans numaralarını oluşturabiliriz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi tahsilat makbuzunu ele alalım. Cari firmalardan tahsilat makbuzu karşılığı yapılan tahsilatlarda tahsilat makbuzunu kullanacağız. Şimdi tahsilat makbuzunu nasıl açıyoruz? Evraklar arkadaşlar. Tahsilat diyoruz. Tahsilat makbuzuna bu şekilde ulaşmamız mümkün. Şimdi burada gördüğümüz üzere çek ve senet modüllerini de burada görüyoruz. Şimdi çek giriş bordrosu ve senet giriş bordrosu da var. Şimdi arkadaşlar tahsilat makbuzundan yaptığımız işleri çek için çek giriş bordrosundan, senet için de senet giriş bordrosundan yapabiliriz. Ancak tahsilat makbuzundan ikisi için de girişleri tek bir yerden yapmamız mümkündür. Herhangi bir giriş açısından farklılık söz konusu değil. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi bir tane müşterimiz Alparslan Cihan'dan 1000 TL'lik senet bir ay vadeli ve 2000 TL'lik çek 2 ay vadeli alınmıştır. Şimdi bunun kaydını programı nasıl yapacağız? Tahsilat makbuzuna gelelim arkadaşlar. İstersek çek giriş bordrosunu bir seferde buradan, istersek senet giriş bordrosunu bir seferde buradan yapabiliriz. Eğer ikisini çek ve senedi aynı anda işlemek istiyorsak tahsilat makbuzunu açarak buradan kaydımızı yapmamız mümkün.
Şimdi gelelim arkadaşlar. Cari hesap koduna tıklayalım. Ne demiştik ismini? Alparslan Can dedik. Tıkladık arkadaşlar. Carimizi seçtik. Cinsi kısmına geldik arkadaşlar. Şurayı biraz açalım. Evet, şimdi ne dedik arkadaşlar? 1000 TL'lik bir senet almış. O zaman neyi seçeceğiz? Müşteri senedi arkadaşlar. Enter'ladık. Enter'ladık. Şimdi vadesi ne demiştik? Senedin bir ay vadeli demişiz. O zaman şurayı 5 yapalım. Enter'layalım. Evet, senet kasasını kasa modülünü anlatırken aktarmıştık sizlere. Tutarımız arkadaşlar 1000 TL. Evet, diğeri de arkadaşlar neydi? Müşteri çeki. Enter'lıyoruz arkadaşlar. Bunun vadesi arkadaşlar 2 aymış. Bunu da 6 yaptım. Çek kasası. Bunun tutarı da 2000 TL'ymiş. Evet arkadaşlar, işlemimizi yaptık. Sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin dediğimiz arkadaşlar işlemimizi yapmış olduk. İstersek çek giriş bordrosundan çeki bir seferde bu menüden ve senet giriş bordrosunda senedi tek olarak buradan işlememiz mümkün. Yani biz ne yaptık? Tahsilat makbuzunu kullanarak iki ayrı fişte yapacağımız işi tek fişte halletmiş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi diğer arkadaşlar tediye makbuzu. Yani burada şimdi tahsilatı kapatalım. Evrakların içerisinde arkadaşlar ödeme sekmesini açtığımızda yine burada bakın tediye makbuzu, çek kısmında çek çıkış bordrosu ve senetlere senet çıkış bordrosu görüyorsunuz. Burada da yine aynı mantık var. Eğer herhangi bir firma çeki düzenliyorsak çek çıkış bordrosu. Yine aynı şekilde müşteriden aldığımız bir müşteri çeki varsa yine buradan çek çıkış bordrosundan ciro etmemiz mümkün. Senet çıkış bordrosunda eğer işletme bir senet düzenleyip veriyorsa ya da senet ciro ediyorsa senet çıkış bordrosundan yapılabilir. Evet, şimdi arkadaşlar ödeme sekmesinde tediye makbuzu olarak tek bir yerden işleyebiliriz. Hem çek ve hem senedi. İstersek çekleri buradan, senetlerinden çıkışlarını buradan işleyebiliriz. Şimdi biz yine bir tane örnek yapalım. Ergün Anonim Şirketi'ne 2000 TL'lik senet bir ay vadeli ve 2000 TL'lik çek 2 ay vadeli verilmiştir. Bunun işlemini nasıl yapacağız bakalım. Tediye makbuzunu açıyoruz arkadaşlar. Evet, ekranımızı büyütelim. Cari hesaba ne demiştik? Ergün AŞ dedik. Evet, cinsi kısmına geldik arkadaşlar buraya şimdi. Şimdi buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? 2000 TL'lik senet vermiş. O zaman ne diyeceğiz? Bakın firma senedi. Eğer işletme üzerinde çalıştığımız şirkete ait işletmenin düzenlemiş olduğu senedi veya çeki veriyorsak firma çeki veya senedi oluyor. Eğer müşteriden biz mal sattığımız kişiden çek veya senet alırsak müşteri çeki veya senedi oluyor. Şimdi biz burada satıcıya senet düzenleyip vermişiz. O zaman firma senedini seçeceğiz arkadaşlar. Program otomatik verdi. Vadesi neymiş arkadaşlar? Bir ay. O zaman bunu 5 yaptık. Enter'ladık arkadaşlar. Ne diyor? Verilen senet kasasınız yok diyor. Şimdi bu 3 noktaya tıkladım arkadaşlar. Bakıyorum kasa kodu yok. Yönetimden yeni kayıt diyelim. Burada verilen senet kasasına tıklıyoruz arkadaşlar.
Kasa koduna ne demişiz? Çek, nakit, senet. Buna da arkadaşlar verilen sen 01 diyelim. Kasa ismi de verilen senet kasası diyelim. Muhasebe kodumuzu yazalım. 321 olarak yazalım. Sakla diyelim. Evet diyelim. ESC geldi arkadaşlar. Seçtik. Enter'ladık. Tutarımız ne kadardı? 2000 TL. Yazdık arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir de 2000 TL'lik çek vermişiz. Firma çeki diyoruz. Enter. Vadesi 2 aydı. 17.06 dedik. Enter'ladık arkadaşlar. Bakın geldiğimizde firma çeki kasası boş. Tıklıyoruz buraya arkadaşlar. Yönetimden yeni kayıt diyoruz. Bir tane buraya bir banka tanımlayalım. Bakın gördüğünüz gibi bankamız şu anda boş. Buraya B01 diyelim. Buradan banka kodlarını istersek buradan seçebiliriz. Şimdi biz bir tane şöyle herhangi bir tanesini seçelim arkadaşlar. Seçtik. Buraya IBAN bilgileri de doldurulabilir. Detay bilgileri, entegrasyon kodları. Sakla diyelim. Evet diyelim. ESC diyelim. Ve seçelim arkadaşlar bankamızı. Enter'layalım. Bunun tutarı da 2000 TL idi. Evet, bunu da yazdık arkadaşlar. Ve işlemimiz tamamlandı. Olay gayet kolay. Sakla diyelim. Evet, kaydedebilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi raporlar kısmına bir bakalım. Nasıl işleneceğini öğrendik. Şimdi yine finans yönetimindeyiz arkadaşlar. Raporları açıyoruz. Burada arkadaşlar daha önceki sürümlerde çek senet modülü, çek senet raporları olarak vardı. Ama yeni sürümde ödeme emri raporları şeklinde yazılmış. Ödeme emri raporlarını açtığımız arkadaşlar bakın müşteri çekleri, firma çekleri, müşteri senetleri, firma senetleri, bunların hepsiyle ilgili ayrı ayrı raporlar almamız mümkün. Nasıl mı? Bir tanesini örnek yapalım. Mesela müşteri çeklerini açtık. Genel amaçlı müşteri çekleri dökümü dedik. Burada ilk vade tarihini diyelim işte 1 Ocak 2020'den itibaren bugüne kadar almış olunan çekleri listelemek istiyorsunuz. İleri tuşuna bastınız. Burada F2 tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Rapor al diyoruz. Ekranı büyüttüğümüz arkadaşlar. Bakın 1500 TL'lik Alparslan Ciğeri, 2000 TL'lik Alparslan Ciğeri. Bakın vade tarihleri ve toplam tutarında gördüğünüz gibi raporunu almamız mümkün değerli arkadaşlar. Aynı şekilde bakın yine firma çekleri için de bunu yapabiliriz. Genel amaçlı firma dökümleri. Tarihimiz diyelim ki 1 Ocak 2020'den itibaren firma çeklerini raporlamak istiyorsunuz. F2'ye bastık. Rapor al dedik. Bakın burada da bir tane 17 Haziran 2020 vadeli çekin raporunu görmeniz mümkün arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar konu ile ilgili sorularımızı çözelim. Evet arkadaşlar, şimdi test sorularımıza bir bakalım. İşletmeye yeni bir çek girişi olduğunda hangi komut satırı izlenerek kart açılır? Bakın yeni bir çek girişi söz konusu. Şimdi bir kere finans modülünden gireceğimizi biliyoruz. Bunları eledim.
Daha sonra bakın kart açmaktan bahsediyor değil mi? Kartlar ve değerli kağıt tanıtım kartından girileceğini konu anlatımında bahsetmiştik. Diğer sorumuza gelelim. İşletme satmış olduğu bir mala karşılık müşteriden çek alırsa hangi evraka kayda alınır? Şimdi bakın işletme satmış olduğu bir mala karşılık müşteriden çek alırsa arkadaşlar tahsilat makbuzunda kaydetmemiz gerekecek. İşletme satın almış olduğu bir mala karşılık satıcıya elinde bulunan senetlerin birini ciro ederse tediye makbuzu düzenlerken cinsi sütununda aşağıdakilerden hangisini seçilir? Şimdi arkadaşlar biz elimizdeki bir senedi ciro ediyorsak değil mi? Biz bu senedi ciro ettiğimiz senedi kimden almışızdır? Müşteriden. Değil mi? Müşteriden aldıysak ve neymiş bunun cinsi? Senet. O zaman müşteri senedi olur. Nedir cevabımız? D şıkkı. Diğer sorumuza bakalım. Müşterilerden birinin borcuna karşılık senet vermesi durumunda. Bakın, borcuna karşılık senet vermesi durumunda müşterilerden. Tediye makbuzunda cinsi sütununda aşağıdakilerden hangisi seçilir? Bakın müşteri seneti değil mi? Cevabımız Bursa olacak. Ve son sorumuza bakalım. Genel amaçlı müşteri çekleri dökümü raporunu alabilmek için hangi komut satırı izlenmeli? Şimdi bakın müşteri çekleri raporunu istiyor değil mi biz arkadaşlar? O zaman şöyle baktığımız zaman müşteri çekleri nerede bakın? Değil mi? Bize bunu soruyor. O zaman cevabımız Bursa'dır. Bu kadar basit arkadaşlar. Olay gayet kolay diyor ve iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.